Biz kentimizde yaptığımız seçimde Hasköy ilçe merkezi, Sungu ve Karaağaçlı'da toplu oy kullanımına dair iddialar söz konusu. Biz kendimiz de bizzat bunu gözlemlemiştik. Zaten gözlemlerken de sandık başlarındaki seçmen listeleri incelendi. İncelediğimizde toplu oy kullanımını bariz bir şekilde gösteren imzalar söz konusu. Yani blok blok atılan imzalar var. 10'ar, 15'er, 20'şer, 8'er, 5'er imza aynı kalemden çıkmış ve aynı elden çıktı. Bariz bir şekilde ortada. Buna dair yaptığımız itirazlar var Sandık Kurulu Başkanlığı'na. Sandık Kurulu Başkanı da hem baskı altında hem de artık <clears throat> yani hem psikolojik baskı altında hem de farklı duyguların içerisinde, yani bir AKP yandaşlığı duygusuyla hareket ederek de bizim itirazlarımızı bile o gün sandık başkanı almamışlardı. Ama buna rağmen biz dilekçelerimizi sandıklara koyduk, sandık başkanlarına verdik. Kendilerinden alındı belgesi de aldık 5 kişiden ancak. Yaptığımız, örneğin Hasköy merkezde yaptığımız 19 başvurudan 5 tanesini ancak alındı belgesi almıştık. Akabinden bu sandıkları takip ettik. Sandık başkanları bu 5 alındı belgesi olmasına rağmen farklı farklı sandıklarda bunlardan 2 tanesine işlem yapmışlar. 3 tanesine işlem bile yapmamışlardı. Biz bunu itiraz ettik tabii ki. İlçe Seçim Kurulu Başkanı'na itiraz ettik. İlçe Seçim Kurulu Başkanı bunu görmezden gelmişti. Buna dair herhangi bir değerlendirme bile yapmamıştı. Kaldı ki Almanya'da olduğunu tespit ettiğimiz, hatta ölü olduğunu tespit ettiğimiz, Almanya'da cezaevinde olduğunu tespit ettiğimiz bazı kişiler var. Onların isimlerini ve açık adreslerini de itiraz dilekçelerimizde söylemiştik. Maalesef İlçe Seçim Kurulu Başkanı buna dair de bir tatmin edici, yasal, hukuki bir açıklama yapmamıştı. Ama biz İl Seçim Kurulu'na bu kez itirazımızı yaptık. İl Seçim Kurulu da aynı doğrultuda bir karar verdi. YSK itirazımızı yaptık Cuma günü. Bizim YSK temsilcimiz bizi öğleden sonra aradı ve YSK'nın itirazımızı değerlendirdiğini ve onu da reddettiğini söyledi. Aynı gerekçelerle aşağı yukarı reddettiğini söyledi. 298 sayılı yasaya atıfta bulunduğunu, bu yasanın kendilerine 2 günlük süre verdiğini, 2 günlük süre içerisinde iddialarımızın araştırılmasının mümkün olamadığını, dolayısıyla itirazımızı reddettiğini söyledi. Ama bu toplum vicdanında, kent vicdanında gerçekten de ciddi bir adalet duygusunun yerine ulaşmadığını, adaletsiz bir karar ortaya çıktığı anlamıyla bir sonuç ortaya çıkmış. Netice itibariyle bu kentte halkımız, partimiz, kentin bir bütün olarak neredeyse %71 oy aldığımız, 71.5 oy aldığımız bu kentte iki vekille temsil ediliyoruz. Bu da toplum vicdanında yara sebep olmuştur ve biz iç hukuk anlamıyla da bunun son hukuk yolu olan, son başvuru yolu olan YSK'daki başvurumuzu da reddedildikten sonra iç hukuk yolu tüketilmiş olmakta. Ve bu şekilde bir sonuca razı olmak zorunda kaldık maalesef.